Hadi görüşürüz. Ha, biz TİGEM'in şu anda ancak
Nasıl bir iş bu ya?
Tamam Osman'cığım geleyim şu
İkinci araç gelecek denildi.
Evet, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Şerefler Mahallesi, Kille Koyu mevkinde Kıyı Yönetim ve Çevre Koruma AŞ tarafından yapılması planlanan Yat Tekne Bağlama İskelesi projesi hakkında halkın bilgilendirilmesi ve sürece katılım toplantısı için burada toplanmış bulunmaktayız. Değerli katılımcılar, müsaade ederseniz proje hakkındaki bilgilerinizi almak istiyoruz. Proje hakkındaki
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz ama burada durduğumuz süre bence çok uzun. Dışarıya çıkalım. Gerekli genel dışarıda yapalım. Başkan var orada. Abilerim gelmiş. Bunların söylediği her şey yalan, yanlış. Kesinlikle ve kesinlikle kirliyi kullanamayacağız.
Değerli katılımcılar,
Evet. Kıymetli hemşehrilerim.
Değerli katılımcılar, halkın katılımı ve bilgilendirilmesi toplantısı için
Anahtar Parti İlçe Başkanımız, diğer siyasi parti ilçe başkanlarımız burada konuşma sırası sizde değil. Siz bir bekleyeceksiniz, tamam mı?
Sayın Başkanım, toplantıyla ilgili bilgi edinmek istemeleri durumunda
Konuşma sırası halkta. Siz zaten yeterince konuştunuz. Tamam mı? Siz arkadaşlar, elimde bir evrak var. Muğla Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü Kille Koyu'nda bahçe düzenlemesi yaptım diye bana tutanak tuttu, beni savcılığa sevk etti. İfade almama sağlıyor. Bana bugün bahçe düzenlemesi yapmaktan tutanak tutan Muğla Çevre Şehircilik İl Müdürü bugün gelmiş benim karşımda marinayı savunuyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bizim için toplantı bitmiştir. Hep birlikte dışarı çıkıyoruz. ÇED toplantısı yapılamamıştır.
biz de toplantıyı sonlandırıyoruz.
Bunu buraya kaydedilsin bütün basın mensupları, aramızda muhtarlarımız var.
Aramızda muhtarlarımız var. Muhtarlarımız kesinlikle imza atmasınlar. Muhtarlarımızdan imza atmasını istemişler. Hiçbir muhtar hiçbir yere imza atmasın. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir de siz buralıymışsınız geliyorsunuz, bir de buradaki yerleri almaya çalışıyorsunuz. Bir Dalamanlı nasıl burayı almaya çalışıyor ya? Küçükken denize girmediniz mi siz Kille'de? Yazıklar olsun size! Yazıklar olsun! Bir de siz buralıymışsınız! Size yazıklar olsun! Utanmadan nasıl geliyorsunuz buraya bir de? Siz Kille'de denize girmediniz mi küçükken? Yazıklar olsun!
Fethiye'yi bitirdiniz, sıra buraya mı geldi? Halk için bir şeyler yapsınız, yalarsınız.
Kille halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak. Kille halkındır, halkın kalacak.
Evet, kıymetli dostlar. Şimdi bugün aramızda Dalaman'daki bütün siyasi parti temsilcileri, Köyceğiz, Ortaca, Fethiye'deki siyasi parti temsilcilerimiz tamamı hiçbir ayrım yapmaksızın aramızda. Tabii ki sivil toplum kuruluşları, bizim Dalaman Esnaf Odası, Taksi Kooperatifi, Mimarlar Odası, Çevre Dernekleri, birçok ticaret odası, göremediğim Şoförler Odası, Ortaca Çevre Emekli Askerler Derneği, yani birçok dernek saymakla bitmez. Bir Sultan, Hacı Bektaş, Göcek Tekne Kooperatifi, hepsi burada. Ben hepsine belki arada sayamadığımız varsa onlardan da öncelikle özür diliyorum ama hepsi aramızda, hepsine teşekkür ediyorum.
Ama bir sitemde Dalamanlara yapıyorum. Gerçekten bugün burada baktığımızda bu topluluğun %50'si bize destek için gelen dostlar. Dalamanlar ne yazık ki yine sınıfta kaldı. Ama bu bir başlangıç olsun. Çünkü direnmezsek, eğer birlikte olmazsak, omuz omuz olmazsak bu bir başlangıç olacak. Ben dün bir video yayınlamıştım. Orada da söylemiştim. Çok uzatmadan sadece şunu söyleyeyim. Bir fıkra veya bir söz var. Sarı öküzü vermeyecektik. Biz sarı öküzü verirsek sırada sarsara var. Sırada boncuklusu, martısı, sıralısı. Yani Dalaman koylarının tamamı sırada ve bu tehlikeyle karşı karşıya. Biz daha önce yetkililere söyledik. Elbette biz projeye karşı da değiliz. Elbette biz yapılan işlerin, mantıklı olan işlere karşı değiliz. Ama marina yapılacak yer Dalaman koyları değil. Yapacaksa Kayacık'a yapsın. Kayacık'ta çok güzel liman yapılacak, marina yapılacak yerimiz var. A limanı dediğimiz bir yer var. Ben çok koylardan bilmem ama tekneci arkadaşlar aramızda, onlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda bizim Hamam Koyu'nun arka tarafında, yani açık deniz kısmında yerlerimiz var. Yani açık denizde birçok yere liman, marina yapabilir. Bu arkadaşlar, yatırımcılar, bence bu işi planlayanlar orada planlasın. Bizim koylarımıza dokunmasın. Zaten süre gelen yanlışlık şu. Dalaman'ın düşünün. Dalaman'ı Ortaca, Köyceğiz, Fethiye'yi koyduğumuzda 300 bin nüfuslu yerde Dalaman'da 2 tane halk plajı var. Ayıp olan aslında bu. Biz halk plajlarını çoğaltmamız lazım. Elbette biz dediğim gibi yatırıma karşı değiliz ama mantıklı yatırımların destekçisiyiz. Böyle halk zararına olanların da hep birlikte omuz omuza olmaya devam edeceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ayrılmayın. İmza geliyor. Herkes imza atması lazım. 2 imza atacak. Bir, bu marinaya karşıyız imzası. Bugün itibariyle siyasi partiler ve STK'larımızla birlikte başladık. Pazar yerinde, Vodafone'un önünde ve belediye binasının önünde 3 yerde her gün imza standımız olacak. Cuma günü Ortaca pazarına, pazartesi Köyceğiz pazarına, yani diğer ilçelere de gideceğiz destek amaçlı. Burada atacak olduğunuz ikinci imzada toplantının yapılamadığına dair. Yani olur da arkamızdan bir iş çevirmeye kalkarlarsa elimizde bir belge olsun ki sözcümüz, avukatımız buna itiraz etme yetkimiz olsun. Burada toplantı yapılamamıştır, kayıtlara geçsin. Toplantının yapılamadığına dair bir imza, bir de burada biz marina, onlar böyle biraz kibarlaştırmış iskele diyorlar da yat bağlama yeri böyle.
Ama bu bağlama değil, 186 teknelik bağlama olmaz. Burası marina arkadaşlar. Onun için bunun için de bir imza alacağız. Ve önümüzdeki süreçlerde de desteğinizi bekliyoruz. Son olarak da pazar günü Kille Koyu'nda hep birlikte kahvaltıya gidiyoruz. Tüm hemşerilerimiz davetlidir. Öyle güzel içeride koltuklara bırakmışlar ki gördüm kağıtları, o broşürleri. Acaba dedim burası hani bizim mi? Ben bile şüpheye düştüm. Gerçekten hani çok güzel hazırlamışlar. Yani masumane. Sanki hiçbir doğaya zarar vermiyor, kimseye zarar yok gibi hazırlamışlar. Ama işin gerçek boyutu öyle değil. Şu anda bile günlük Kille Koyu'nda yaz aylarında normal tekneyle gelen misafirlerimiz işte 10 tane 20 tane o civarda sonuçta bir bağlantı yapıyorlar. Onlar bile 20 tane geldiğinde Kille Koyu artık saat 3'ten sonra, öğleden sonra 3'ten sonra girilmez hale geliyor. Düşünün ki 186 teknenin aynı anda 14 metre ile 50 metre arasındaki teknenin Kille Koyu'na girdiğini, bu hiç de bir masumane değil. Burası tamamen bir marinaya dönecek. Bize diyorlar ki sizde hiçbir sorunumuz yok, siz çalışmaya devam edin belediye olarak. Ya biz çocuk değiliz. Ki biz zaten gerekli müsamahayı hem belediye olarak hem kamu olarak hem Dalaman halkı olarak yıllardır gösteriyoruz. Düşünün her yer bu turizmden, bütün devletten desteklerini alıyor, bütün yatırımını alıyor. Dalaman'da bir tane bana göstersinler, yok. Onun için yani biz artık ona kanmıyoruz. Kille'den ellerini çeksinler. Kille hepimizin. Belediyenin değil hepimizin. Biz orada hizmet veriyoruz. 80 bin lira olan 2023 yılında 80 bin lira olan kira bugün 3-4 milyon oldu. Artı Hazine Bakanlığı dedi ki bizim yerimizi de kullanıyorsunuz. 5 milyon o istiyor. Yani herkes bir para istiyor. 10 milyona ulaştı o dediğimiz rakam. Biz 10 milyonu gerçekten belki insanlar bizi para kazanıyor zannediyor belediye olarak ama para kazanmıyoruz. Biz orada Dalamanlılara 120 TL'den giriş ücreti alarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu bölgede öyle bir plaj da yok. Hem temizlik anlamında hem koyuyla hem deniziyle hem manzarasıyla gerçekten Dalaman Kille Koyu başka. Hep birlikte sahip çıkalım diyorum.
Kille Koyu sadece Dalaman'ın değil, Muğla'nın değil, tüm Türkiye'nin göz bebeği bir koydur. Ve sadece belediye başkanımızın söylediği gibi de halk plajı olan, Dalaman'daki halk plajı olan iki koydan bir tanesidir. Biz bu koyun yat bağlama adı altında yapılacak olan projenin özelleştirilerek ticarete açılmasını, para kaynağı yapılmasını istemiyoruz. Ben İYİ Parti Dalaman İlçe Başkanı olarak tüm ekibimle beraber bu konunun arkasındayım. Belediye başkanımıza, diğer siyasi partilerle beraberiz. Bu konuda birlik beraberlik içinde olmaya devam edeceğiz. Bunun akı, gökü, sağcısı, solcusu, siyasi partisi, hükümeti partisi yoktur. Bu bir Dalaman meselesidir, bu bir Muğla meselesidir. Bunun için arkasında durmaya devam edeceğiz bu platformun. Sonuna kadar da arkasındayız.
Ben Dalaman İlçe Başkanı, Anahtar Parti İlçe Başkanı Gökhan Yılmaz. Arkadaşlar bugün burada toplanmamızın sebebi Muçev adı altında olan bir işletme. Daha önce Göcek iskelesini, Göcek halkını ve Antalya'dan, hatta Mersin'den, Hatay'dan İzmir'e kadar olan bütün kıyıları işgal eden bir şirket. Çevre koruma adı altında açılan, daha sonra birkaç defa ismi değişen. Şimdi bugün burada ÇED raporunla ilgili bilgilendirme yapacaklardı. Dalaman halkı ve siyasi partiler olarak, tabii bunun siyasetle kesinlikle bir alakası yok. Siyasi parti olarak, sivil toplum kuruluşları olarak bütün herkes elini bir yere vurdu ve burada ona karşı gelmek için toplandık. Elimizden geleni de yaptık diye düşünüyorum. Şimdi Muçev şöyle girdiği yeri tamamıyla bitiren, tamamıyla ele alan, tamamıyla yok eden bir yer. Şimdi bahsettikleri 186 teknelik bir yer, bir iskele. Orası normalde iskele değildir. İskele balıkçı barınağıdır. 10 tekne bağlanır, 15 tekne bağlanır. Bunu herkes her yerde görmüştür, biliyordur. Hiç denizden anlamayan birisi bile gittikleri yerlerde küçük bir iskele varsa, 10 tane tekne bağlıysa burası iskeledir. Marina 50 teknenin üstüne, 40 teknenin üstüne, 30 teknenin üstüne çıkan her yer marinadır. Bunu Göcek'te de görebilirsiniz gittiğinizde. Kille Koyu'na yapılacak olan kesinlikle anladığım kadarıyla okuduğum broşürde bu sene baştan sağma, yani beton atmadan yapılması planlanıyor ama diğer yıllarda orası betonlaşıp halkın girdiği plajın da ele alınıp yarın Sarsala Koyu'na, ondan sonra diğer koylarımıza el atacakları bir düşünceye sahipler. Çünkü Göcek'te bunu gösterdiler. Göcek halkı şu anda istediği yerde denize giremiyor. İstediği şekilde teknesini bağlayamıyor. Burası Göcek'indi ve şu anda Göcek kendisi memleketinde yabancı gibi. Biz de Dalaman'da yabancı kalmayalım. Elimizden gelen bir mücadele varsa yapalım. Çünkü buna bugün sahip çıkmazsak yarın biz buralarda kesinlikle hiçbir yere giremeyiz. Yani aslında ben bunu daha farklı yapmak istiyordum ama uygulamalı şekilde. Eskiden duş aldığımız leğenler vardı sobanın başında. Bu leğenlerin içerisinde oturarak tasla beraber deniz suyunu üzerimize dökeriz. Benim görüşüm bu. Bu 10 sene sonra olur, 5 sene sonra ama olur. Biz görür müyüz görmez miyiz bilmiyorum. Dalaman halkı olarak ben Kille Koyumuza sahip çıkmamızı istiyorum. Daha kalabalık. Pazar günü başkan davet etti. Kille'de bir toplantımız olacak. Herkesi bekliyorum oradaki etkinliğe. Ne kadar ses olursa o kadar ses getirir diye düşünüyorum. Eskiden belediye başkanlarımızın sözleri var iki tane. Birisi dedi ki iyi ki Dalaman var. Birisi dedi ki bize Dalaman'dan başka Dalaman yok. Evet, bize başka Dalaman yok. Biz bugün buradan gitsek Dalyan'da da yaşayamayız. Yanımızda Göcek'te de yaşayamayız. Biz Dalaman'ı seviyoruz. Dalaman'a sahip çıkmamız lazım. Bu arada sadece Dalaman için konuşmayalım. Bütün ilçelerimiz bizim. Ortacası, Dalyan'ı, Köyceğiz'i, Fethiye'si, Göcek'i bizim. Herkes her yerde bir etkinlik yaparsa, bir ayaklanma yaparsa, bir karşı çıkma yaparsa bence başarılı olacağımızı düşünüyorum. En azından Kille Koyu gittiyse dahi Sarsala'ya yapılacak olan bir projeyi engellemiş olabiliriz. Ben daha önce de bahsettim ama birkaç yerden Yanlış olarak algılandı, geri dönüş oldu. Tabii bunu da şuna veriyorum, haklılar. Kayacık sahili de bizim. Kayacık sahili de insanların takılabildiği, oturabildiği, misafirini götürebildiği, temiz hava alabildiği bir yer. Kayacık sahiline yapılsın. Belli bir bölümüne yapılsın. Gerçek manada oraya yapılsın. Uluslararası bir havalimanı yanında olduğu için çok söz getirir, dillenir. Dünya ve Türkiye basınında çok büyük yer alır. Bence zenginler de buna bayılacaktır diye düşünüyorum. Koylarımızdan uzak durun. Koylarımız halkındır, halkın kalsın.
Evet, bugün Kille Koyu'na 186 teknelik yapılacak olan iskelenin bilgilendirme toplantısına katıldık. Daha doğrusu <laughs> protestoyla bu toplantının gerçekleşmesini engelledik. Kille Koyu, Göcek koylarının tam ortasında bulunan cennet koylardan biridir. Halk plajı olarak kullanılmaktadır ve halkımızın Dalaman, Köyceğiz, Ortaca, Fethiye başta olmak üzere tüm Türkiye'deki halkımızın gelip günübirlik nefes alabileceği, yüzebileceği bir koydur. Gelip de Türkiye'de koy bitmiş gibi dünyanın en güzel koyları, bırakın yani Türkiye'nin dünyanın en güzel koylarından birine iskele yapılmasına biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak kesinlikle karşıyız. Ve bunu kesinlikle bunun yapılmasına izin vermeyeceğiz. Biz yasal çerçevede elimizden gelen bütün mücadeleyi verip biz Dalaman halkının yanında olacağız. Sadece Dalaman'ın değil, bu Türkiye'nin bir koyudur. Ve bu dünyanın birçok ülkesinden gelen teknesiyle gelip buralarda tatil yapan turistlerin de hayranlıkla kaldığı bir koydur. Eğer bu koyu verirsek yarın Sarsala, yarından sonra bir başka koyu da elimizden gider ve dünyanın en güzel koylarının bu şekilde kirlenmesine, bir iki üç kişinin çıkarları için kullanılmasına biz kesinlikle karşıyız ve bunu kesinlikle engelleyeceğiz diyorum.